Evet, değerli Gümüşkonaklılar, şu anda Gümüşkonak'ta yapılan yağmur duasının sonrasında verilen yemekte İl Genel Meclis üyelerimiz var. Sayın Süleyman Akpınar, Başkanımız Gülvezir Özdem var. Onlarla bir röpörtaj yapacağız. Misafirimiz isminiz Menderes Bey var. Menderes İl Genel Meclis üyemiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İl Genel Meclis üyemiz Kazım Hisar var. Sizlerle ufak bir röpörtaj yapmak istiyoruz. Önce Süleyman Bey'den başlayayım. Bugünkü günümüzden, yağmur duamızdan dolayı görüşlerinizi alabilir miyim? Düşünce.
Biliyorsunuz Allah öncelikle yapmış olduğumuz yağmur duamızı kabul etsin.
Amin.
İnşallah mahsullerimiz bereketli olsun. Gümüşkonak biliyorsunuz tarım kenti. Buğdaylarımız, arpalarımız, haşhaşlarımız, vatandaşımız gerçekten yağmura ihtiyacı var. Birlik beraberlik içerisinde Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkıp dua ettik. İnşallah Rabbim kabul eder. Bu insanların, garibin, fakirin, fukaranın yüzüne bakar, rahmetini esirgemez.
Amin. Amin.
Allah rahmetli günler versin inşallah.
Amin hocam. Çok teşekkür ediyorum. Evet başkanım, sizden de bir...
Evet, böyle bir güzel günde tüm Gümüşkonaklılar ve civardan gelen halkımızla birlikte çok güzel bir dua oldu. Allah duamızı niyet ettiğimiz andan itibaren başlattığı için çok güzel, bir de yağmur olduğundan program B planına göre yapıldı.
Çok...
A planında Suat'ta olacaktı.
Evet. Evet.
B planımız buradaydı. Çok güzel oldu. Katılım da iyi. Katılanlara Allah razı olsun. Şurada gördüğünüz her insanın bir katkısı, bir emeği var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah dualarını kabul etsin.
Amin. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Efendim siz misafir olarak geldiniz.
Evet.
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle Allah kabul eder inşallah dualarımızı hepimiz için.
Amin.
Dünyada her şey duayla, bunun bilincindeyiz.
Amin.
Yağmura ihtiyaç bu sene özellikle çok fazla. Allah'ın izniyle dün Kavuncu ve Atlas köyümüz duaya çıktı. Bugün Gümüşkonak kasabamız. Gördüğünüz gibi katılım da çok güzel. İnşallah burada çocukların da etkisiyle, işte çocukların hakkı var.
Evet.
Onların da dualarıyla inşallah kabul olur duamız. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ettim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Muammer abi, sizden de iki bir şeyler alalım.
Vallahi Gümüşkonak gibi bir beldede halkımızın birlik beraberlik içerisinde böyle bir yağmur duasına çıkması bizler için gurur verici, şeref verici bir olaydır.
Çok güzel. Evet. Doğru.
Cenab-ı Allah kabul eylesin.
Amin amin. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Evet, biz de şöyle halkımızı bir çekelim.
Çekiyorum. Evet. Abi elinize sağlık. Allah kabul etsin.
Git o amcadan iste bir tane ayran o zaman.
Amin amin.
İste o amcadan.
Canına. Birden evvel git.
Seçkin. Fatih'e bir tane ayran ver.
Der kahveye girdiyse. Kahveye niye girmez? Gelmeye hani gelmeye gözü kesmedi mi?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen neydin zira bilemedim çeken camide.
Öyle mi? Ha bendim. <laughs> Emmi nasılsın? Çağırayım mı? Çağır çağır. Dur ben oraya gideyim.
Başka mı? Geçsin abi.
Evet. Geldin, hoş geldin. Nasıl gördün, ortam nasıl? Güzel değil mi? Kalabalık. Gelir gelir gelmez yağmur da yağdı.
Yağmur da yağdı. Bereketli insanmışız ya.
Valla. Evet. Şahin izinli mi?
İzin abi.
Öyle mi? Ne kadar çok mu?
Yarın gideceğim.
Öyle mi? Anladım.